Madem savcı hanım çağırmış alacaksınız tabii de. Savcı hanım yabancımız değil. Ben de Polat abiyi bir arayayım. O savcı hanımla konuşsun.
Ne var Erhan abi? Babamı soracak. İlk defa gittiğimiz yer mi?
Git git. Sanki daha önce böyle bir savcı gördün de. Yandı zavallı Ferman. Abimle Leyla yengemizin aşkının ilk kurbanı oldu.
Alo. Alo. Alo.
Alo abi?
Ne saçmalıyorsun Erhan?
Yalan mı abi? Yoksa Leyla yengemiz, pardon düzeltiyorum, Leyla ablamız Ferman'ı niye aldırsın?
Sen niye gitmedin Ferman'la?
Abi onun için aradım.
Tamam, ben Leyla'yı ararım.
Peki abi. Oh, yırttık.
Erhan!